Welcome everyone, we are imagoworks and we are excited to have you here today.
Hepiniz hoş geldiniz. imagoworks olarak bugün sizleri burada ağırlamaktan heyecan duyuyoruz.
I'm Claudia Laurent, Product Demo Specialist at imagoworks.
Ben Claudia Laurent, imagoworks'te ürün demo uzmanıyım.
If you've ever used traditional C A D software, you know how time-consuming manual adjustments can be.
Geleneksel C A D yazılımlarını kullandıysanız, manuel ayarlamaların ne kadar zaman alıcı olabileceğini bilirsiniz.
But what if you could let A I handle those repetitive tasks so you can focus on what really matters?
Peki ya bu tekrarlayan görevleri yapay zekanın halletmesine izin verip, gerçekten önemli olan şeylere odaklanabilseydiniz?
That's where Dentbird comes in.
İşte tam bu noktada Dentbird devreye giriyor.
Dentbird Solutions is our A I-powered C A D software.
Dentbird Solutions, yapay zeka destekli C A D yazılımımızdır.
Our A I C A D software automates complex workflows, making prosthetic design faster, easier, and more precise.
Yapay zeka C A D yazılımımız karmaşık iş akışlarını otomatikleştirerek protez tasarımını daha hızlı, daha kolay ve daha hassas hale getirir.
All right, how do you get started with Dentbird?
Peki Dentbird'ü kullanmaya nasıl başlayabilirsiniz?
It's simple, no installation required.
Çok basit, kurulum gerekmiyor. Tek yapmanız gereken dentbird nokta com adresini ziyaret etmek ve giriş yapmak.
Just visit dentbird dot com and log in. That means you can access your designs anytime, from anywhere.
Bu tasarımlarınıza istediğiniz zaman, istediğiniz yerden erişebileceğiniz anlamına geliyor.
And since Dentbird is cloud-based, your case list is always accessible.
Dentbird bulut tabanlı olduğundan, vaka listenize her zaman erişebilirsiniz.
No need for external drives or local storage.
Harici sürücülere veya yerel depolamaya gerek yok. Bir vaka yükleyelim.
Let's upload a case. With Dentbird, no complex order forms.
Dentbird ile karmaşık sipariş formlarına son.
Just enter a name for the case.
Sadece vaka için bir isim girin, tarama verilerini sürükleyip bırakın.
Drag and drop the scan data and there.
Ve işte.
As soon as you upload the scan data, Dentbird automatically detects the upper and lower arches.
Tarama verilerini yüklediğiniz anda Dentbird üst ve alt çeneleri otomatik olarak algılar. Artık biraz yapay zeka tasarımına hazırız.
Now we're ready for some A I design. Unlike in other C A D, where you have to manually draw the margin, find the right library, and shape the design manually.
Diğer C A D programlarından farklı olarak, kron sınırlarını elle çizmeniz, doğru kütüphaneyi bulmanız ve tasarımı elle şekillendirmeniz gerekir. Buna bir bakın.
Take a look at this. Dentbird A I automatically detects and sets the margins.
Dentbird yapay zeka kron sınırlarını otomatik olarak algılar ve ayarlar.
You can adjust them if needed, but most of the time the A I margins will be perfect.
İhtiyaç duyduğunuzda bunları ayarlayabilirsiniz, ancak çoğu zaman yapay zeka kron sınırları mükemmel olacaktır.
If you feel like modifying it, you can make adjustments with point mode,
Değiştirmek isterseniz, nokta modu ile ayarlamalar yapabilir veya kalem modunu kullanarak özgürce çizim yapabilirsiniz.
or just use pen mode to draw freely, so you can easily modify using our convenient tools.
Böylece kullanışlı araçlarımızı kullanarak kolayca değişiklik yapabilirsiniz.
You can also set the insertion direction here
Ayrıca giriş yönünü buradan ayarlayabilir ve iç parametreleri ayarlayabilirsiniz. İhtiyaç halinde tercihlerden varsayılan ayarlar değiştirilebilir.
and set the inner parameters. If needed, default settings and preference setting can be modified. When you hover over each option like this,
Her seçeneğin üzerine bu şekilde geldiğinizde, her ayarın neyi kontrol ettiğini anlamanıza yardımcı olacak görsel bir kılavuz belirir.
a visual guide appears, helping you understand what each setting controls.
Siman boşluğunu, minimum kalınlığı ve daha fazlasını tanımlayabilirsiniz.
You can define cement gap, minimal thickness, and more.
Now just click Generate to create the crown.
Şimdi kronu oluşturmak için Generate butonuna tıklamanız yeterli.
Dentbird A I automatically designs the crown, perfectly adapting it to the patient's anatomy.
Dentbird yapay zeka, kronu otomatik olarak tasarlayarak hastanın anatomisine mükemmel şekilde uyarlar.
The margin is precisely detected, and A I proposes an optimal crown.
Marjin hassas bir şekilde tespit edilir ve yapay zeka optimal bir kron önerir.
Here is the crown designed by A I.
İşte yapay zekanın tasarladığı kron.
As you can see, the design is in good quality.
Gördüğünüz gibi tasarım gayet kaliteli.
The contact is ideally formed, and the bite is also shaped ideally.
Kontaklar ideal şekilde oluşmuştur ve kapanış da ideal şekilde ayarlanmıştır. Diş etiketini kapatırsanız gözlemlemeniz daha kolay olur.
It's easier to observe if you turn tooth label off. Now just click Export to output it and your design is ready.
Şimdi sadece Export butonuna tıklayarak çıktısını alın, tasarımınız hazır. Export butonuna tıkladığınızda dosya, belirtilen yola sıkıştırılmış dosya olarak indirilir.
When you click Export, the file is downloaded as a compressed file to the designated path. You can see that the facet areas of the surrounding teeth has also been harmoniously reproduced.
Çevre dişlerin faset bölgelerinin de uyumlu bir şekilde yeniden üretildiğini görebilirsiniz. Aktarma yapıyor.
It's exporting. You can check the folders.
Klasörleri kontrol edebilirsiniz.
In this way, Dentbird enables fast and efficient crown production with consistent, high-quality results.
Dentbird bu sayede tutarlı, yüksek kaliteli sonuçlarla hızlı ve etkili kron üretimine olanak sağlar.
With Dentbird A I, you can experience significantly faster workflow compared to conventional C A D.
Dentbird yapay zeka ile geleneksel C A D'e kıyasla önemli ölçüde daha hızlı iş akışı deneyimi yaşayabilirsiniz.
Now, let's take a closer look at Dentbird's powerful features that help optimize and refine your designs.
Şimdi tasarımlarınızı optimize etmenize ve geliştirmenize yardımcı olan Dentbird'ün güçlü özelliklerine daha yakından bakalım.
Dentbird provides a range of powerful pre-processing tools in case your scan data needs some cleaning up before moving on to the design phase.
Dentbird, tasarım aşamasına geçmeden önce tarama verilerinizin temizlenmesi gerekmesi durumunda kullanabileceğiniz bir dizi güçlü ön işleme aracı sunar. Burada gereksiz kısımları kesebilirsiniz
Here you can trim unnecessary parts and use fill hole for any holes.
ve herhangi bir delik için deliği doldur seçeneğini kullanın.
Dentbird automatically analyzes the surrounding mesh data and seamlessly integrates the missing areas, ensuring natural contours and anatomical accuracy.
Dentbird, çevredeki ağ verilerini otomatik olarak analiz eder ve eksik alanları kusursuz bir şekilde entegre ederek doğal konturları ve anatomik doğruluğu garanti eder.
There's also Sculpt.
Bir de Sculpt var. Bu, ön işleme aşamasının sonunu işaret eder.
This marks the end of the pre-processing stage.
Yapay zeka oldukça iyi tasarımlar üretti.
A I generated pretty good designs. But if fine-tuning is needed, we offer C A D editing tools.
Ancak ince ayara ihtiyaç duyulursa C A D düzenleme araçları sunuyoruz.
If you need to make some adjustments after generating,
Oluşturduktan sonra bazı ayarlamalar yapmanız gerekirse, sadece kron simgesine tıklamanız yeterli, böylece çeşitli düzenleme araçlarına erişebileceksiniz.
just click on the crown and you'll have access to a variety of editing tools.
You can easily modify
Gerektiğinde kenar boşluğunu ve giriş yolu ayarlarını kolayca değiştirebilir, her durum için hassas ve özelleştirilmiş bir uyum sağlayabilirsiniz.
the margin and insertion path settings if needed, ensuring a precise and customized fit for each case. Also precisely control the outer dimensions,
Ayrıca dış ölçüleri de hassas bir şekilde kontrol edin. Bunun gibi.
like this. With Smart Edit, you can easily drag and adjust grooves
Akıllı düzenleme ile fissür ve tüberkülleri kolayca sürükleyip ayarlayabilirsiniz.
and cusps. For type, there are options like mirror, copy from the proximal, copy from pre-op, and library options.
Tip için simetri, yakınından kopyala, işlem öncesinden kopyala ve kütüphane seçenekleri bulunmaktadır.
The library option is designed to provide alternatives when the A I-generated initial design does not seem to fit well.
Kütüphane seçeneği, yapay zeka tarafından oluşturulan ilk tasarımın uygun olmadığı durumlarda alternatifler sunmak için tasarlanmıştır.
The library options include three types for posterior teeth, categorized based on cusp inclination, and three types for anterior teeth, classified according to shape.
Kütüphane seçenekleri arasında, arka grup dişler için tüberkül eğimine göre sınıflandırılmış üç tip, ön bölge dişler için formuna göre sınıflandırılmış üç tip bulunmaktadır.
As shown earlier, one click, your design opens in C A M software.
Daha önce gösterildiği gibi, tek tıklamayla tasarımınız C A M yazılımında açılır. Buradan son ayarlamaları yapıp hemen üç D baskı veya frezeleme işlemine başlayabilirsiniz.
From here, you can proceed with final adjustments and immediately start three D printing or milling. Coordinates to C A M software option automatically aligns the S T L file to the correct Z-axis for milling and printing.
C A M yazılımına göre koordinatlar seçeneği, S T L dosyasını frezeleme ve baskı için doğru Z eksenine otomatik olarak hizalar. Ve işte sonucu görüyorsunuz.
And here you can see the result. With Dentbird, designing a crown takes just two to three minutes from start to finish.
Dentbird ile kron tasarımı baştan sona sadece iki üç dakika sürüyor. Dentbird, manuel işleri otomatikleştirerek ve akıllı öneriler sunarak hem zamandan tasarruf sağlıyor, hem de yüksek kaliteli tasarımlar sunuyor.
By automating manual work and offering intelligent suggestions, Dentbird not only saves time, but also delivers high-quality designs. For ProPlan users, we have our special feature called Dentbird Batch.
ProPlan kullanıcıları için Dentbird Batch adlı özel modülümüz mevcut. Dentbird Crown, aynı anda bir vaka üzerinde çalışmak için etkili bir araçtır.
Dentbird Crown is an efficient tool for working on one case at a time, but batch processing takes productivity to the next level.
Ancak toplu işleme, üretkenliği bir üst seviyeye taşır. Birden fazla vakayı aynı anda yürütmenize olanak tanır, hem zamandan hem de emekten tasarruf sağlar.
It allows you to handle multiple cases simultaneously, saving both time and effort.
Tekrarlayan görevleri yapay zeka üstlenir, böylece siz de yüksek değerli işlere odaklanabilirsiniz.
A I takes care of repetitive tasks, so you can focus on high-value work. Dentbird Batch allows you to customize how scan data is imported, eliminating the hassle of manual file organization.
Dentbird Batch tarama verilerinin nasıl içe aktarılacağını özelleştirmenize olanak tanır ve manuel dosya düzenleme zahmetini ortadan kaldırır. Veri yüklemeleri için klasör yapısını yapılandırabilirsiniz.
You can configure the folder structure for data uploads,
Bunu tek tek vaka klasörlerini seçerek veya en üst düzey dizinden birden fazla vakayı aynı anda yükleyerek yapabilirsiniz.
whether by selecting individual case folders or uploading multiple cases at once from a top-level directory.
Dentbird Batch also lets you customize A I generation options, allowing you to fine-tune the design process to fit your needs.
Dentbird Batch ayrıca, yapay zeka oluşturma seçeneklerini özelleştirmenize olanak tanıyarak tasarım sürecini ihtiyaçlarınıza uyacak şekilde hassas bir şekilde ayarlamanızı sağlar. Önceden belirlenmiş tasarım parametrelerini hesap düzeyinde uygulayabilir, böylece tüm durumlarda tutarlılığı garanti altına alabilir ve tekrarlayan ayarlamalar için gereken zamandan tasarruf edebilirsiniz.
You can apply preset design parameters at the account level, ensuring consistency across all cases while saving time on repetitive adjustments. Selecting shape preserving allows you to adjust the occlusal distance while maintaining the original A I-generated design.
Şekil koruma seçeneğini seçmek, orijinal A I tarafından oluşturulan tasarımı korurken oklüzal mesafeyi ayarlamanıza olanak tanır.
Now upload your files.
Şimdi dosyalarınızı yükleyin. Yapay zeka, sizi tekrarlayan görevlerden kurtararak otomatik olarak yüksek kaliteli tasarımlar üretecek.
A I will automatically generate high-quality designs, freeing you from repetitive tasks. You can now let A I handle production while you focus on more critical work.
Artık siz daha kritik işlere odaklanırken üretimi yapay zekanın yönetmesine izin verebilirsiniz.
Dentbird processes up to five cases simultaneously, ensuring fast and efficient management.
Dentbird aynı anda beş vakaya kadar işlem yaparak hızlı ve etkili bir yönetim sağlar.
You can check your designs in two D images
Tasarımınızı iki D görsellerde veya üç D görüntüleyicide inceleyebilirsiniz.
or in three D viewer. Here, users can review
Kullanıcılar burada tasarımı inceleyebilir ve ihtiyaç duyduklarında anında değişiklik yapabilirler.
and instantly modify the design if needed.
Siz ayarlamalar yaparken bile yapay zeka arka planda kron tasarımları üretmeye devam ederek verimliliği en üst düzeye çıkarır ve iş akışınızı kolaylaştırır.
Even while you're making adjustments, the A I continues to generate crown designs in the background, maximizing efficiency and streamlining your workflow.
Modifiye özelliğini anlatırken zaten yapılmıştı.
It's already done while we were explaining the modify feature.
Bunu tıpkı Dentbird Crown'da olduğu gibi yapabilirsiniz.
You can work on this just like you would with a Dentbird crown. Once the design is completed in this way, you can review the result, separate the files that are ready for immediate use from those that need further editing, and quickly proceed with modifications or download them right away.
Tasarım bu şekilde tamamlandıktan sonra sonucu inceleyebilir, hemen kullanıma hazır dosyaları, daha fazla düzenlemeye ihtiyaç duyanlardan ayırabilir ve hızlıca değişikliklere geçebilir veya bunları hemen indirebilirsiniz.
If needed, choosing all files is also possible with one click.
İhtiyaç duyulması halinde tek tıklamayla tüm dosyaların seçilmesi de mümkündür.
Or choose the files that you need immediately
Veya hemen ihtiyacınız olan dosyaları seçin ve Export'a tıklayın.
and click Export. The key advantage is that you can download multiple files at once.
En önemli avantajı birden fazla dosyayı aynı anda indirebilmenizdir.
When I tried, it worked smoothly even with hundreds of files.
Denediğimde yüzlerce dosya olmasına rağmen sorunsuz çalıştı. Buna deneyim derim.
Just give it a try. It's exporting.
Dışarı aktarıyor.
And there we go.
Ve işte devam ediyoruz.
In this way, A I can work while you're resting, having lunch, or even overnight.
Bu sayede siz dinlenirken, öğle yemeği yerken, hatta gece yatarken bile yapay zeka çalışabiliyor.
Users simply need to review the completed design, minimizing manual workload and maximizing efficiency.
Kullanıcıların tamamlanmış tasarımları incelemeleri yeterli oluyor, böylece manuel iş yükü en aza indiriliyor ve verimlilik en üst düzeye çıkarılıyor.
We offer flexible subscription plans to match different production levels.
Farklı üretim seviyelerine uyum sağlayacak esnek abonelik planları sunuyoruz.
For Pro Plan, we provide unlimited exports and full access to all features, including batch processing, bridge, and modeler.
Pro plan için toplu işleme, köprü ve modelleyici dahil olmak üzere tüm özelliklere sınırsız dışa aktarma ve tam erişim sağlıyoruz.
We also have a light plan, allowing up to fifty restorations per month, ideal for one-day dentistry.
Ayrıca ayda elli restorasyona kadar olanak sağlayan, aynı günde diş hekimliği için ideal olan Light planımız da mevcuttur.
Traditional C A D software takes around fifteen minutes to design a single crown.
Geleneksel C A D yazılımlarında tek bir kronun tasarımı yaklaşık on beş dakika sürmektedir.
Dentbird completes it in just two to three minutes.
Dentbird sadece iki üç dakika içerisinde tamamlanır.
With Dentbird, you can design crowns faster, more efficiently, and with greater accuracy.
Dentbird ile daha hızlı, daha verimli ve daha doğru bir şekilde kron tasarlayabilirsiniz.
Join the growing number of dental professionals who are transforming their workflows with Dentbird.
Dentbird ile iş akışlarını dönüştüren giderek artan sayıda diş hekimliği profesyoneli arasına katılın. Bugün aramıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Thank you so much for joining us today. We hope this webinar gave you a clear look at how Dentbird can transform your digital dentistry workflow.
Bu videonun, Dentbird'ün dijital diş hekimliği iş akışınızı nasıl dönüştürebileceği konusunda size net bir bakış açısı sağladığını umuyoruz.
If you have any questions or want to explore further, feel free to reach out to our team anytime.
Herhangi bir sorunuz varsa veya daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, istediğiniz zaman ekibimize ulaşmaktan çekinmeyin.